Diyor. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun. Ve emma lelleti li nefil cins. Nefi cins için olan la fehiye leti yuradu biha nefyu cemi'il cinsi ala sebili tansis. Tabi onunla cinsin tümünün nefi kastedilir ve kesin bir şekilde. Mesela la racüle dediğin zaman bütün adamlar.
Hı.
Ama tabi aslında burada nefi cins diyorlar. Nefyül sıfetil cinstir.
Hı.
Mesela la racüle kaim manası nedir?
Racülün
La racüle kaimun.
adam ayakta değildir.
Bak ayakta değildir. Adam yoktur manası değil.
Evet.
Yani dolayısıyla burada nefi cins diyorlar. Burada mudaf mahzuftur. Bir nefi sıfetil cinsi onu bil.
Hı. Anladım.
Hmm. Ey lev Aha. Söyle. Ve ta'melu amele inne.
Evet.
Bu innenin amelini yapar. Mefhum?
Evet.
Yani fetansibil isme ve tarfa'ul haber. İsmi nasip, haberi de rafi yapar.
Evet.
Bir şart en yekune ismu ve haberu nekireti. Yine bunun da ya la nefi cinsi olduğu gibi, la leyse manası la'da olduğu gibi burada da ismi ve haber ikisi nekire olacak.
Evet.
Ve en yekune ismu muttasilen ve ismi ona bitişik olacak.
Evet.
Yani bitişik dediği yani haber üzerine mukaddem olmayacak.
Hı.
Fe in kana ismuha mudafen ev müşebbehen bil mudaf. Eğer isim mudaf ya da şüphe mudaf olsa evet. Anladın mı?
Evet.
Fe in kana ismu mudafen ev müşebbehen bil mudaf. Bir şeye bakayım ondan sonra devam ederiz. Buyur. Eh, şey demiyor. Anladın mı? Yani burada hani biz ismi ne ne nefi la leyse arasındaki la'da diyorduk. Haber mukaddem olmaz ama haber zarf car mecrur da olsa mukaddem olmaz.
Evet.
Ama haberin ma'muli mukaddem olur.
Hı.
Burada o yok.
Hı.
Ben ona baktım. Söylemiyorum. Tamam.
Evet.
Feida fe in kana ismu mudafen ev müşebbehen mudaf. Eğer isim mudaf ya şübhe mudaf olsa fe mu'rabun mansub. O zaman mu'rab ve mansubtur.
Evet.
Nahu la sahibe ilmin mebkutun. İlim sahibi yani gazap edilmez. Anlaşıldı mı?
Evet.
E, makt yani cezalandırılmaz. Yani çünkü ilmi gereğiyle amel yapar. Yani onu o bir şey o manada söylüyor. Bak burada sahibi ilmi idafe olmuş ya.
Evet.
E, mansuptur. Zaten mudaf olduğu için tenvin gelmiyor. Yoksa e, mebni değildir.
Evet.
Mebkut da onun haberidir. Burada mudaftır. Ve la tali'an cebelen hadim de şüphe mudaftır. Şüphe, şüphe mudaf onun manasını tamamlayan bir şeyin ona bitişmesi.
Evet.
Mesela cebelen tali'an manası tamamlıyor.
Hı.
Mef'ulidir. Bazen merfu olur. La, e, bazen car mecrur olur. Ya, mesela la la hasenen veçhuhu. La hasenen veçhuhu onlar merfu'dur. Mesela e, la rafiqen bil ibad şeydir onda söyle. Car mecrur ona müteallıktır.
Evet.
Yani şu mudaf bettasel bir şey tamam ma'na. Son kana merfu bi o mansub ve mecrur car müteallık bi.
Hı.
Anladın mı?
Tamam.
Biraz hızlı söyledim ama tekrar dilersin.
Tamam.
La tali'an cebelen hadir. Bak cebelen o tali'an mef'ulidir, şüphe mudaftır. Hadirün de haber oldu.
Evet.
Vel müşebbehu bil mudaf ve zaten diyor. Zaten adam demiş bak. Şüphe mudaf nedir? Ve mettasale bir şeyin tamamı manahu. Manasını tamamlayan bir şeyin ona bitişmesi.
Evet.
Dedik ya ister onunla merfu olsun, ister onunla mansup olsun, ister car mecrur olup ona müteallık olsun.
Evet.
Ve in kana ismuha müfreden. E, ismi la müfred ise. Bak burada müfred idafe şu idafeye karşıdır ha.
Hı.
Yani tesni cem'a karşı değil.
Evet.
Ya bu Filistinlidir. Alo. Aleyk aleykümselam.
Ee, hocam ben camiye geldim. Konum atma imkanınız var mı? Ben adresi bilmiyorum.
Tamam sana atalım.
Tamam.
Ne konum atacaksın onu.
Evet.
Bunu durdurmamız lazım o zaman.
Bir de hemen bir şey. İnternet yok mu?
Ama şey yok, is, ismi yok. Sadece şey var.
Tamam tamam.
Nerede şey de çıkmadı.
Numaraya bakalım.
O budur herhalde.
Tamam. En sondaki tabii.
Yo, o Bahadin'den sonra.